Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın canlı yayınına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kısa bir canlı yayın yapacağım. Şöyle karın yağdığını görünce sizlerle paylaşmak istedim canlarım. Biliyorum hiçbirinizin haberi yok. Haberiniz olsa hemen gelirdiniz Elmas'ın canlısı var diye. Şu an bir tane takipçimiz var 27 saniyede. Hoş geldin, sefalar getirdin. Kıymetli takipçilerim. Hava çok güzel. Görüyorsunuz sim sim kar yağıyor. İbrahim Efe'yi okula gönderdim. Seda'nın mutfağı hoş geldin. Rabia'm hoş geldin. Maria hoş geldin. Derman bacım hoş geldin. Yurda Gülüm hoş geldin. Meşhudem hoş geldin. Güzel köylüm hoş geldin. İlkay bacım hoş geldin. Songül Kufacı hoş geldin. İki kardeş Zeybek bacı, Mario, Köy Hafizesi. Doğan Kılıcım hoş geldin. Gurbetçi Mustafa hoş geldin. Kadir Fırat hoş geldin. Nazire Çimentay ablam hoş geldin. Özgür Filiz'im canım hoş geldin. Zuhal Kayacı, Gülsüm Daban hoş geldin. Sefalar getirdin. Kadir Fırat, Hatice Demir, Figen Uysal, Sebahat Öztürk, Şule Özdemir, Hatice Çiçek, Nilgün Şahin, YouTube ismi Hera, Asuman ablam hoş geldin. Gel kardeşim hoş geldin. Sümeyye, Gülten bacım, Hülya Gül. Çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Gerçekten okuması mümkün değil. Süheyla Erol ablam hoş geldin. HV kardeşim Allah razı olsun. Aynen Derman bacım geldi. Ayten Dalmaz hoş geldin. Leyla Akdağ canımsın. Gamze Nur Konya selam olsun. Hafize Alper. Nazire Çimentay ablam sen de benim kuzumsun. Abla keşke bizim buraya da kar yağsa demiş Hatay'a. Hatay'a kar yağmıyor mu kardeşim? Buraya da yağmıyordu. Bu sene pek bir bereket olmadı. Lale Güneş, Elif bacım hoş geldin. Muradiye ne demiş? Dağ Subhan. Gözün aydın bacın geldi demiş. Allah razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Zeliha bacım hoş geldin. Havva Özdemir Allah razı olsun. Derman bacım. Böyle nasılsın elmasım demiş. Vallahi pek iyiyim. Allah razı olsun Nazire ablam. Herkese selam gözün aydın demiş. İmrem Ören. Gülay ablam. Besime Yıldız. Leyla Utkacı. Leyla Zararsız. Güzel Köylü. Cevriye Üzer. Asuman Aygün. Sen de bir tanesin Asuman ablam. Elmas gözün aydın derman geldi demiş. Yasemin Onay bacım Allah razı olsun. İlkay bacım da işteymiş arkadaşlar. Allah'ım işte olanlara yardım eylesin. Kuvvet versin.
Gözün aydın Meral Özel, Allah razı olsun. Gülün Dünyası hoş geldin. İsmail Abusev, Azerbaycan'a selam olsun. Bereket yağıyor. Daha çok yağıyordu da biraz azaldı. Nilgün Yavuz, Vahide Bütev, Elmasım günaydın canım, gözün aydın demiş. Allah razı olsun. Nazife Özçelik, Medine İkiz hoş geldin. Neriman Demiröz hoş geldin. Selma Özcan bacım hoş geldin. Gülay Şahin ne diyor? Gözün aydın. Çok çabuk geçiyor arkadaşlar ya. Bu yorumu durdurma imkanımız yok mu bizim? İşte anlamıyor, anlasak. Dermanım günaydın demiş Gülten Serttaş. İlknur Buharoğlu mu ki? Figen Uysal gözün aydın demiş. Havva Özdemir ablam Allah razı olsun. YouTube çekmiyor mu İlkay'ım demiş. Süheyla Erol ablam İzmir'e gelecektin, her şey nasip demiş. Aynen. YouTuber'in Gülü Elmas demiş. Allah razı olsun. Doğanay Selma selamlar Elmas'cığım demiş. Aleyküm selam canımın içi. Hatice Özçelik gözün aydın ablan geldi demiş. Allah razı olsun. Arzu Kuru selam ablam nasılsın demiş. Çok iyiyim. Keziban Tuna hoş geldin. Elmas günaydın selamlar demiş. Kahraman Ertaş selam demiş. Aleyküm selam. Havvam çekmiyorum artık kuzum demiş. Bacım yetişemiyor arkadaşlar. İlkay bacım çalışıyor. Avusturya'dan selamlar demiş. Serpil Selvi. Döndü Günay gözün aydın diyor. Fadime Ağaç'a hoş geldin Fadime ablam. Ne demiş? Yukarıda 3 nokta var, oradan ayarlayabilin. O 3 noktaya basıyorum ama olmuyor Nazir ablam ya. Orada bir 3 noktada bir şeyler yazıyor, onlar da anlayamadım zaten. <laughs> Abla aşağıda. Baktım kardeşim, aşağıda 3 tane nokta var. Günaydın demiş Okan Şahin, günaydın. Üst köşede nokta var. Karapınar'dan selamlar demiş Hafize Alper. Gülay Altınok hoş geldin. Derman ablam hoş geldin köyüne. Allah utandırmasın Allah demiş. Doğan Kılıç, geri kalanını okuyamadım Doğan'ım ya. Bir yüzünü görek kız demiş. Elmas usulen canım. Selam Elmas'ım, Muğla'dan selam. Oh kuzum yüzün gördüm. <laughs> Kız bacım günaydın. Derman hoş geldin günaydın. Hatice Ucoz Elmas'ım günaydın demiş F. Öztürk. Annemin kanalını artık biz aktifleştirdik demiş. İkiz kardeşler. İzmir Bolçova'dan selamlar diyor. Nisa Gelen Elmas Ankara'dan selamlar. Şöyle bir oynatma hızı yazıyor. İşte benim telefonda yazmıyor ciğerim ya. Aslında ben hep tek tek okumak istiyorum yorumlarınızı. Gerçekten zaten bu canlı yayını yorumlarınızı okuyabilmek için açtım.
Gönül Karakoca Allah razı olsun. Ankara'ya selam olsun. Canlı yayını özledik ablam demiş Rabia Erol'um. Kayseri'den selamlar demiş Nermin Kahraman. Sizler de cansınız diyor Doğan Kılıç. İlkay abla keşke çeksen Derman ablayı izliyorduk demiş. Aynen İlkay ablam, bence sen de artık YouTube'unu devam ettirmen lazım. Çünkü arada bir Derman bacımın videosunda görüyorduk. Özlemimiz gidiyordu. Bence YouTube'una vaktin oldukça devam et İlkay bacım. Boş ver devam et canım. Bence de yüzünü göster kız demiş. Ben size kar göstermek için açtım canlarım, ciğerlerim. <laughs> Yakın, çok yakın olduğu için çok değişik gözüküyor. İki tane telefon olsa bir tanesini sabitlerim, diğerini de sizlere yorum okurum. Yaprak gül tanesi benim ismim Solmaz demiş Solmaz bacım. İppuş okulda mı demiş Kahraman Ertaş bacım. Aynen öyle, İppuş okula gönderdim babasıyla. Bugün ne yapıyorsun demiş. Bugün evimi barkımı toparlayacağım. İbrahim Efe Ayaz Kerem'i görmedi. Akşam daha biraz rahatsızdım, gitmedim canlarım. Derman bacımın oraya gideceğim. Gözünüz aydın ailecek demiş Nisa Geren. Allah razı olsun. Aynen Derman bacımız geldi. İlkay abla annem de başlayacak. Hadi beraber başlayın abla demiş. Aynen başlasınlar. Vedat Ülker abim hoş geldin. Avusturya'ya selam olsun. Cevriye Üzer seni de görelim Elmas demiş. Aman beni videolarda her gün görüyorsunuz zaten canlarım. <laughs> Kendimi şeyde gibi hissettim demirliklerin arasında. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benim sesim gitmiyor arkadaşlar. Sesim iyileşmeyecek herhalde. Hep yorumlara yazıyorlardı. Kız ne çok bağırıyor. Icık yavaş konuş diye. Ta sonunda sesim de gitti. <laughs> Sizleri gördüm daha iyi oldum canlarım. Şu an 311 kişiyiz ama 79 tane like'ımız var. Olsun, canınız sağ olsun. Beni gelip desteklemeniz bile çok güzel duygu. Allah her birinizden razı olsun. Tuni'nin nasıl yakışmış sana ablam demiş Rabia'm. Allah razı olsun. Ufuk Bay teyzem gelmiş. Günaydın teyzem, hoş geldin. Aynen kar yağıyor canım. Şöyle göstereyim karı ben size. Beni zaten her gün görüyorsunuz videolarımda. Fadime Ağaç ablam akşam bizim buraya yağdı elmalım almaya demiş. Cansın can demiş Nazife Güzelçay. Mustafa selam olsun. Biz de seni görünce sevindik demiş Meral Özel ablam. Ay canım benim, biz de görünce sevindik demiş. Elmas çok yoruyorsun kendini. Aynen çok yoruyorum. Gözün aydın öpüyorum. Dermanım dediği gibi canlar sen olmadan neşe olmuyor. Canlarım benim. Konya'ya selam olsun Yaman Atölyesi. Ankara'dan selamlar. Eşin ne kadar şanslı demiş İlknur bacım. Allah razı olsun. Evimin gülüsün demiş Nazire Çimentay ablam. Nazire ablam sen de benim canımsın. Gerçekten yorumlarınızı gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum canlarım benim. Biz bir aile olduk. İnanın isimleriniz hafızama yazıldı. Yorumlarınızı gördüğüm zaman aman Nazire ablam da gelmiş. Aman 68 Alacalı da gelmiş. Hacer Özkan bacım da gelmiş diyor.
Hacer Özen günaydın. Zeynep bacım hoş geldin. 19 selam Çorum olsun demiş Çorum. Benim mesajımı da oku abla demiş. Çardak Deniz hoş geldin. HRRGG ismi Konya'dan selamlar demiş. Aksaray Eskil'den selamlar Cevriye Üzer bacım. Dilek Bayrak hoş geldin. Hülya Etkin ablam canımın içi hoş geldin. Selma Yılmaz, Zeliha Çelik, Zeycan Yazıcı bacım nasılsın, işlerin bitti mi bacım? Zeycan bacım sen de biz de bizim gibi köyde duruyorsun, işlerin bitmez senin. Daha bizim işler zor. Cansu nasıl doğum yaptı mı demiş Keziban Tuna ablam. Yok ablam daha yapmadı. Buket Yıldız ablam şu an WhatsApp'tan yazmış. Canlın süper diyor. Allah razı olsun Buket ablam. Kayseri'ye selam olsun. Ne diyor? Elmas kızım ben sana küsüm, derman kızımı aldın bizden demiş. <laughs> Küsme günaydın teyzem küsme. Bacım eminim Aksaray'da daha mutlu olacak günaydın teyzem. Onun için burası bence daha hayırlı. Çünkü yıllardır İzmir'de o kadar çok yıprattı ki kendini. Hayat mücadelesi yordu onu artık. Kendine bir dinlenme molası versin artık. Kendi evinin hanımı olsun, kendi evini temizlesin, evini barkını düzsün, kendi yuvası olsun artık. Elmas Kayseri'ye bekliyorum canım demiş Kezban Durukan. İnşallah Allah nasip ederse kısmetimizde varsa gelir Kezban ablam. Pakize Ceyhan, Ümmühan Hakan Fransa'dan selamlar demiş. Seviliyorsun Elmas, Allah razı olsun. Selam günaydın Almanya'dan demiş Zeynep bacım. Nazire Çimentay ablam Elmas'ım kızım her sabah bir güneş gibi evime doğuyorsun cansın demiş. Allah her birinizden razı olsun. Aynur Koç hoş bulduk diyor. Beyza Nur Bülbül selam Elmas abla demiş. Aleyküm selam Beyzacığım. Hatice Çalışkan, Hatice Çalışkan selamlar diyor. Nermin Arıkan hoş geldin. Azerbaycan'dan selam olsun abla demiş. İsmini okuyamadım kardeşim. Zirdalan Servis. Özgür Filiz İstanbul'a gel demiş. Filiz Şimşek selamlar sevgiler. Mustafa Sever Urfa'ya da selam gönder demiş. Mustafa abi Urfa'ya selam olsun. Elmascığım Bilecik'ten selamlar. Annem Fatma'ya selam gönderir misin? İsmim Ebru demiş Hüseyin Damar. Ebru bacım annene selam olsun. Öpüyorum anneni. Zeliha'nın hayatı Nevşehir'e selam olsun. Hülya Etkin bacım canımın içi karı gördük elmasım benim demiş. Görüyorsunuz kar gitgide azalıyor canlarım. Ama maksat canlı yayın olsun. Gerçekten ben de özledim sizi. Neriman Demiröz Aksaray'ın gülü demiş. Allah razı olsun. Neriman ablam güllüğümüz kalmadı artık. Gerçekten insan yaşadıkları şeylerden bayağı bir yıpranıyor ve artık Hani daha 30'undayız ama inanın yaşamadığı şey kalmıyor insanın. İster istemez yüzüne, hayatına yansıyor ve yıpranıyor. Elmas abla, İlkay abla orada tek kaldı. O ne zaman taşınacak? Vallahi İlkay bacımı bilmiyorum arkadaşlar. Onun da kendi kanalı var. O da şimdi buradaydı. İşte o şu an işte ama biraz borcu var. Bayağı bir borcu var. Köye gelince ne iş yapacağım diye düşünüyor. Eğer borcunu bitirirse evini satar inşallah Allah'ın izniyle. Aksaray'dan ona da bir ev alırız. Öyle bir hayalimiz var. İnşallah hayallerimiz bir gün gerçek olur. Hep beraber bacılar beraber oluruz. Hatice KLC CMN Urfa'dan selam diyor. Aleyküm selam. Gülbeyaz bacım hoş geldin. Hamimoz Ayşem ne ördün Hamimoz Ayşem? Ben de dünkü videona bakıyordum diyor. Vay ciğerim vay. Doğanay Selma bizim aileden gibisin. Seni her gün izliyoruz. Ailecek çok seviyoruz seni. Canım Fransa'dan sana selam olsun demiş. Aleyküm selam. Maviş koçum hoş geldin. İnşallah Nazire ablam Allah razı olsun. Nurten Güngör ablam seni yıpratanlardan uzak dur kızım. Seni seviyorum demiş. Zaten uzak durmaya çalışıyorum Nurten ablam. Ben de seni çok seviyorum Nurten annem. İzmir'e selam olsun kurban olduğum. Seni görmeye geleceğim olmadı nasip kısmet değilmiş. İnşallah İlkay bacımla Derman bacımla İlkay bacımı ziyarete gideriz. Ondan sonra da seni görmeye gelirim. Aynen var evet. Elmas seni çok seviyorum Hatice Aktay. Ben de seni çok seviyorum. Allah razı olsun. Meral Ağıl Belçika'dan selamlar diyor. Eskişehir'e selam olsun Birgül bacım. Hasan kardeşimi aradım aradım dedim aramadı. Niğdeliyim görüşelim senden görüşelim canım demiş Kezban Durukan. Elmasım seni Malatya'ya bekliyorum kuzum ailece bekliyorum demiş Nazife Özçelik. Çeşme'den selamlar demiş Seher Apo bacım aleyküm selam. Kız beni de gör demiş Ayşe Güler gördüm bacım. Hamimoz Ayşem seni mutlu gördüm diyor. Aynen Derman bacıma gideceğim. Canfidan Keleş. Beni mutlu eden insanların yanında mutluyum ben. Canfidan Keleş. Gözün aydın Derman bacın geldi. Allah utandırmasın demiş. Ufuk Bay teyzem ne diyor? Abla Sakarya'dan selamlar. Merve Boya. İyice karıştırdım yorumları. Elmas dua et ihtiyacım var canım. Yasemin Sevim. Allah'ım ne şifa, Allah'ım ne şeyin varsa derdin varsa dağlara taşlara versin inşallah. Gerçekten ne sıkıntıların varsa gidersin inşallah. Hatice bacım selam nasılsın abla demiş. Aleyküm selam iyiyim canım ben de Aksaraylıyım İzmir'den demiş. Sibel Baysal toprağım hoş geldin. Fatma Geres ablam Paris'e selam olsun. Deniz Karakız Kayseri'den selamlar Elmas seni çok seviyorum Allah razı olsun. Şu an 407 kişiyiz. 185 like'ımız var arkadaşlar. Haydi bir like'a tıklayalım. YouTube bizi bir sıra daha öne koysun.
Emeklerimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Hedefimiz 100 bin. Az kaldı. Sizler sayesinde 88 bine geldik. Allah ne muradınız varsa versin. Beni bu seviyeye getirip sevdiğiniz için, karşılıksız sevdiğiniz için canlarım benim. Elmasım seni gördüm akan sular duruyor canım demiş Nazire Çimentay ablam, canımın içi. Ben de seni gördüm mü Nazire abla? Aklıma üzüm turşusu kurduğun geliyor. <laughs> Canımın içi benim. Üzüm turşusu kurmuş, sirke katmış. İnsan benim tarifime bakar, ona göre yapar Nazire ablam. Elmascığım sen yoluna devam et, kimseye takma, sağlığına iyi bak. Yavrularını öp demiş Gülşen Gün ablam. Vallahi ister istemez takılıyor Gülşen ablam. Sizlerin de hayatı var. Biliyorsunuz hayat ne kadar zorluklarla dolu ama ben onlara inat gülmeye, kendimi sevindirmeye, çocuklarımın içinde mutlu olmaya çalışıyorum. Dilek Aygün bacım, ben de sana kurban olurum, sesine kurban olurum demiş. Ciğerim bacım benim, Dilek Aygün bacım. Gönül Bey Mehmet'i, Elmas abla seni çok seviyorum demiş. Asuman Aygün selamlar demiş. Allah her birinizden razı olsun canlarım, gerçekten siz benim YouTube ailem oldunuz. YouTube'um kapansa bile yemin ederim Allah ne muradım varsa vermesin. Ben hiç umurumda bile değil yani. Benim kafamı sokacak bir evim var arkadaşlar. Bazı istemezler mesaj yazıyor. YouTube kapanınca ne yapacağım? Ben şimdiye kadar YouTube'un karnımı doyurmadıydım. Şimdiden sonra da Allah bize bir ev verdi kafamızı sokacak kadar. Sağ olsun eşim de başımda aslanlar gibi yiyeceğimiz ekmeği bulur gelir. Nasıl 13 senedir 14 senedir geçinip ekmek bulup yiyorsak, YouTube olmadan önce yaşıyorsak YouTube'dan sonra da öyle yaşarız. Çocuklarımın canı sağ olsun. Ben giderim temizlik yaparım, çapalara giderim, ekmeklere giderim, yine geçindiririm evimi. Siz şey etmeyin, merak etmeyin, tasalanmayın. Ben de bu azim olduktan sonra beni kimse yıldıramaz arkadaşlar. Allah bana erkek gibi bir yürek vermiş. Ben erkek olacakmışmışsın, kadın olmuşsun. Vallahi bak. Üzülmüyorum zaten. Keşke erkek olsaydım. Erkek gibi kadınım. Kimse bana laf söyleyemez. Ben çoluğumun çocuğumun rızkı için uğraşıyorum. Keşke herkes benim kadar olsa. Zaten şöyle söyleyeyim. Beni eleştirenler, bir şey yapanlar zaten hep arkamdan geliyor. Ben görüyorum. Hani bir şey de söylemek istemiyorum. Zaten herkes gördüğü gözüyle görüyor. İyiyi de görüyor, kötüyü de. Boş ver elmasım canım benim demiş Songül Kufacı. Maşallah sana Erkan Gümüşdoğan. Teyze ve yeğenin hayatı helal sana elmalım demiş. Biz seni biliyoruz abla, boş ver diyor Rabia Erol'um. Aynen kuzum. Gözleriniz görüyor, iyi de görüyorsunuz, kötüyü de. Ben hinciye kadar YouTube'undan buralara gelmedim.
Benim YouTube'um açılmadan önce zaten eşim evimizi barkımızı yaptırdıydı. Ben inkar etmiyorum. Sevenlerim sağ olsun. Bana destek verdiniz. YouTube'dan ben bayağı para kazandım. Evimin ihtiyacını giderini yaptırdım. Çok şükür. Kafamı sokacak bir evim var. YouTube'um da kapanırsa özel hayatımızdan, WhatsApp'tan ben bir sürü takipçimle konuşuyorum zaten. Her birinin numaraları var bende. Onlarla yine konuşacak. Asla irtibatı kesmeyeceğim. Çünkü onlar benim gerçekten bacım oldu. Ben ağladıysam ağladılar. Ben güldüysem güldüler. O yüzden gerçekten onlar çok seviyorum. Dilek Aygün bacım ne demiş? Onu okumam lazımdı, gitti. Dur. Ay kesinlikle aynen bacım. Bizler candan bacıyız bir tanem. Lafla olmaz. Elmas Hanım benim yorumumu okumuyorsun demiş Emine Doğan. Meyve veren ağaç taşlanır demiş. Aynen bacım, meyve veren ağaç taşlanıyor gerçekten. Çünkü niye dersen ben YouTube'u ilk açtığımda benim abonem çok azdı. Bana hiç destek veren bile olmuyordu. Ama şimdi 77 bin, 78 bin aboneye geldik. Anam her gün kötü kötü yorumlar geliyor her gün. Ben bu kadar kötü müyüm? Kötüyüm de niye benim abonelerim yükseliyor da düşmüyor? Hiç kimse açlıktan ölmez demiş Havva Özdemir ablam. Sağlık, güç, kuvvet verdikten sonra topraktan, taştan karnını gene doyurun. Aynen öyle Havva ablam. Bahçemi, bağımı ekerim. Kuzularıma yine yetiştiririm domatesimi, biberimi, kışlık sebzemi. Ben daha hiç şeysiz kalmadım, Allah'a şükürler olsun. Ekmeksiz, açsız. Yeşim bir dal bacım, hoş geldin ciğerim. Keziban Tuna ablam, sen de boğazım olduktan sonra Allah büyük canınız sağ olsun demiş. Allah her birinizden razı olsun canlarım. Ben şu an kapatmak zorundayım. Niye zorundayım? Çünkü pencerenin önünde sizlere kar gösterim diye açtım ama üşüdüm. Biliyorsunuz bel fıtığı var. Soğuğu hiç sevmiyor. Hemen kilitliyor arkadaşlar belimi. Ben yatmayı seven biri değilim. Asla yatmak istemem. Hani ben kendi çabalarımla evimi barkımı yavaştan usuldan yemeğimi bir şeyler yapmaya çalışan bir hanımım. Hani yatmayı seven biri değilim. Sizler de beni biliyorsunuz. O yüzden yatmak istemiyorum. Çalışmak istiyorum. Allah bana çalışma hırsı vermiş. Hırs bu. Aynen öyle hırs, azim. Azim olmayınca hiçbir yere varılmıyor. Allah yürü dediği zaman yürütüyormuş kulunu. Eğer yatarsan sana evde zaten kimse bir ekmek getirmez. Ama gider işe gidersen, ekmeğe aşa gidersen o gün yemeğini getirin. Çoluğuna çocuğuna istediğini alın. Allah her birinizden razı olsun. Ben şöyle kapanışı kendimle kapatmak istiyorum canlarım. Demirlerin arasında sizleri çok seviyorum. Allah her birinizden razı olsun. Bana destek verip 78 bin aboneye ulaştırdığınız için, beni bacı gördüğünüz için sizleri çok seviyorum. Allah ne muradınız varsa versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Canlarım benim.